Türk yapımı Resident Evil benzeri oyun Kabus yirmi iki. Türk oyun sektöründe bundan tam on yedi yıl önce iki bin altı yılında çıkmış ve yurt dışına yayılmış nadir yerli oyunlardan biri. Gelin bu oyunun çıkış serüvenini öğrenelim.
Impossible to win. And never looks behind. Doesn't mind anyone. Don't ever cry, baby. Don't ever cry. Don't think to give up, baby. Don't ever cry.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında birkaç arkadaş nasıl oyun yapılır sorusunun cevabını aramaya başladı. Bu arkadaşlar takvim iki bin ikiyi gösterdiğinde üç kişi, sonrasından üç kişinin daha eklendiği bir arkadaş grubu oldular. Türkiye'deki ve yurt dışındaki tüm oyun severlere dünya standartlarında bir Türk oyunu oynatmayı gaye edindiler ve Kabus yirmi iki macerasına başladılar. Bu ekibin oyun yapma sevdaları öyleydi ki kağıda Street Fighter karakterlerini çizen Yakup Demir'den sonrasında karakterleri kağıttan makasla kesip Hacivat Karagöz gibi oynadıkları oluyordu. Ama tabi başta oyun yapacaklarına tam inançları olmasa da bu hayalleri illaki bir yerlere gelecekti. Lakin pek bir şey bilmiyorlardı. Oyun yapmakla alakalı bilgileri pek yoktu. Proje oluşturup iptal ediyorlardı. Bundan önce sadece bir tane çıkan F P S oyunları olmuştu. Bu da reklam oyunuydu. Ama bu dönemde karşılarına oyun motorları çıkmıştı. Döneminde bin dolar olan bir oyun motorunu alıp yapımı dört sene süren bu maceraya başladılar. O zamanlar internetin çok yavaş ve yeni olması nedeniyle ellerinde yeterli bilgi olmadığı için ilkel çözümlerde bulunmak zorunda kalıyorlardı. Sonrasında henüz yirmi iki civarında yaşlarda olan ve maddi imkanları bulamayan bu gençler birbirlerinin evine gidip proje hakkında yaptıkları çalışmaları gösteriyorlardı. İlk başta kullandıkları oyun motoruyla kısa bir simülasyon hazırladılar. Bu sırada kadro yetersizliği sorunu yaşıyorlardı. Birden fazla işi bir kişinin yaptığı ve birçok işle ilgilendiği oluyordu. Hatta ekipten Kenan o sıra ekibinden uzakta, şehir dışında yaşıyordu. Yasin Demir'den projeyle alakalı bir görüntü yollamıştı. O zamanlar Kabus yirmi ikinin adı ise Kabus'tu. Ancak Kenan'a yollanan dosyanın adı kabus yirmi iki nokta J P G olması nedeniyle Kenan oyuna logo hazırlayayım diyerek kabus yirmi iki şeklinde logo yaptı. Bunu gören ekip ilk başta şaşırsa da güzel olduğunu düşünerek oyunun adını Kabus yirmi iki yaptı. Haliyle senaryoda biraz da buna göre şekillendi diyebiliriz. Süreç böyle giderken Kabus yirmi ikiyi basınla paylaştılar. Bir oyun dergisinde oyunun üç D grafikli olacağı, kamera sisteminin farklı olacağı ve ekibin dağıtıcı aradığı söyleniyordu. Sonrasında oyunun demosu hazırlandı. Demo ile birlikte Kabus yirmi ikiyi tanıtmak için bir oyun dergisinden randevu aldılar ve anlaştılar. Böylece oyunun tanıtımı yapılmış oldu. Haliyle Kabus yirmi ikiyi bilen insan sayısı da artmıştı. Üstelik aylık derginin C D'sinde Kabus yirmi ikinin tanıtım filmleri de bulunuyordu. Hatta bundan yıllar sonra, yani Kabus yirmi ikinin çıkışından sonra oyunun demosu Gamers Hell adında yabancı içeriklerinin bulunduğu bir sitede yayınlandı. Amerika, Avrupa ve Avustralya, Asya olarak indirme seçenekleri bulunuyordu. Yayınlanan demonun toplam indirme sayısı sekiz yüz elli dokuz, yayınlanan iki adet İngilizce trailer'ın indirme sayısı ise toplam bin dokuz yüz yetmiş iki idi. Dergide yayınlandıktan iki aya yakın bir süre sonra derginin yeni sayısında geçtikleri süreci anlatıyorlardı. Ekibe uluslararası ilişkiler için İbrahim Eren katılmıştı. Müzik için Önder Özkan ve arkadaşlarının çalıştığı, oyun için ise ekibin nöbetleşe uydukları yazıyordu. Bu sırada Emir Yusuf adındaki bir doktorla tanıştılar. Projeyi beğenen Emir Yusuf bu ekibe destek olmaya başladı. Hatta bir yer tutup bilgisayarı bile almışlardı. Sadece bunlar değil, Kabus yirmi iki ekibine sağladığı projelerle ekip ayakta kaldı. Birkaç ay sonrasında ise artık sponsorlukları bitmişti. Sponsorluk sonrası ekip o dönem Mevlüt Dinç'e başvurmuşlardı. Mevlüt Dinç ise projeye destek olma kararı almıştı. Kabus yirmi ikiden gelecek parayla geri ödenmesi şartıyla Mevlüt Dinç finans sağlayarak iki bin altı yılının Ocak ayında yapımcılık anlaşması yaptı. Böylece oyunun yapımcısı oldu. Sonrasında oyunun parçalarının henüz tamamlanmamış olması, bazı modellerin olmaması, bölümlerin birbiriyle bağlantılı olmaması nedeniyle yüksek eforla çalışıyorlardı. Bu süreçte Yakup ve Yasin Demir'den Sobe Stüdyolarının ofisinde çalıştığı da oluyordu. Sonrasında Kabus yirmi iki için dağıtıcı olarak Vestel ile anlaşıldı. Hatta o dönem tüm Vestel bayilerinde satışa sunulmuştu. beş bin adet basım yapılmıştı. Daha sonra orta ölçekli dağıtıcılara yöneldiler. Amerika ve Avrupa tarafında dağıtıcılık için Merscom, Asya için F Publishing ile anlaşıldı. Hatta Merscom bundan önce Türk yapımı Dedektif Fırtına ve Dual Blades oyunlarıyla anlaşmıştı. Sonrasında Kabus yirmi iki ekibi Türkiye'de Vestel'e artı olarak ikinci bir dağıtıcı ile anlaşmak istediler ve anlaştılar. Ancak bu ikinci dağıtıcı ve Merscom battı. Merscom'dan bir miktar para ve imza sırasında alınan parayı almış olsalar da bu paralar dışında Türkiye'deki ikinci dağıtıcıdan ve Merscom'dan pek paralarını alamamışlardı. Tüm bu olaylar Kabus yirmi ikinin öncesi ve sonrasıydı. Kabus yirmi iki yirmi altı Aralık iki bin altıda Türkiye'de, yirmi dört Ağustos iki bin yedide Polonya'da, on dokuz Ekim iki bin yedide Rusya'da, bir Kasım iki bin yedide Çek Cumhuriyeti'nde, yedi Mart iki bin sekizde Almanya'da çıkış yaptı. Yapım maliyeti ise yüz bin dolar tutmuştu. Peki yurt dışına çıktı da ünü ne kadar? Kabus yirmi ikinin bana göre yurt dışında yönü az değil. Bazı sitelerde incelemeleri bulunuyor. Bunun yanında bu sitelerde Kabus yirmi iki olan yorumlar da azımsanacak kadar değil. Ayrıca birçok yabancının YouTube'da paylaştığı Kabus yirmi iki videoları var. Kimisi gameplay çekmiş, kimisi speedrun yapmış, kimisi trailer yayınlamış, kimisi ise bu videolara yorum yapmış. Hatta bazı Türk paylaşımı Kabus yirmi iki videolarında bile yabancı yorumlar bulunmakta. Bunlar benim düşüncem tabi. Yurt dışı incelemeleri ise genellikle ortalama ile ortalamanın üstü düzeyinde. Ayrıca oyunun yapım ekibinden Kadir Demir'den Kabus yirmi ikiye yapılan Resident Evil ve Devil May Cry çakması ithamlarının haksız olduğunu düşünüyor. İnzar karakterinin kombolarıyla Resident Evil'dan farklı olduğunu ve o dönemin Resident Evil kameralarının hareketsiz olmasına rağmen Kabus yirmi ikinin kameralarının hareket etmesiyle de bu görüşünü desteklemekte. Kabus yirmi iki sonrası ise Kabus yirmi iki yıkım günü modu çıkış yapmış oldu.
Ancak bu çalışmalar sonrası Yasin Demir'den ve Yakup Demir'den günümüzdeki Motion Blur adındaki Son Işık şirketinden ayrıldılar. Lakin Motion Blur ekibi Yasin Demir'den ve Yakup Demir'den oyun yapma çalışmalarına devam ediyor. Motion Blur ekibi Triple A bir proje üzerinde çalışmakta. Yakup Demir'den ve Yasin Demir'den ise Super Gears Games şirketini kurdu ve şu an Racing Kingdom adında oyun üzerine çalışmakta. Ve böylece Kabus yirmi iki belgeselinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu video için günlerce sabahladım. Umarım güzel bir video hazırlamışımdır. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
It's just started.